Selamünaleyküm değerli halkımız. Bakın ben bazı videolarımda ben sadece bir empati yaratmak için ülkenin ne kadar eli kanlı bir güruh tarafında işgal edildiğini e, sizlere anlatmak için bazı konuşmalar yapmışım. Ülkenin Genelkurmay Başkanı, Cumhurbaşkanı Şemseddin Başak olarak çağrıda bulunmuşum. Değerli insanlar, ben ülkenin Cumhurbaşkanı, Genelkurmay Başkanı değilim, meraklı da değilim. Ben burada demek istiyorum ki ülkenin gerçek sahipleri biz halkız, sizlersiniz. Cumhurbaşkanı da sizsiniz, Genelkurmay Başkanı da siz halksınız. Bu makamları işgal edenler de sizin işçinizdir. Bu milletin işçisidir, maaş veriyorsunuz. Ben şu anda mevcut Ankara'yı işgal eden yönetime Tayyip Erdoğan, Bahçeli yanlış bu yaptıkları e, görevden dolayı ben bu adamlara böyle bir serzenişte bulunuyorum. Ülkenin Cumhurbaşkanı siz halksınız. Yani benim Cumhurbaşkanına, Başbakanına öyle bir e, gözüm yok yani. Merak etmesin kimse. Bazı insanlar bizi yanlış anlıyorlar. Yorumlarda yazıyorlar işte sen gerçekten Cumhurbaşkanı mısın? Arkadaşlar ben Cumhurbaşkanı, Genelkurmay Başkanı da değilim. Ama ben buradan bunu anlatmaya çalışıyorum. Bu ülkenin sahipleri bizleriz. Halkız yani. Cumhurbaşkanı da sizsiniz. Genelkurmay Başkanı da sizsiniz. Ben devletin bütün kurumlarında şerefli görev alan bütün görevlileri ben vicdana çağırıyorum. Gerçek görevlerini yapmaya çağırıyorum. Bu vatandaşın derdiyle ilgilenmeye çağırıyorum. Yani kalkıp bir Tayyip Erdoğan, Bahçeli diğer avanelerinden çekinerek sessiz kalmasınlar. Şu anda binlerce insan biliyorum çok şey söylemek istiyorlar, cezaevine atacaklar diye adamlar gerçekleri haykıramıyor. Biz bunu anlatmaya çalışıyoruz. Yani bu iki bin yirmi dört yılı geldi. Bakalım bunlar ne yapacak daha? Daha ne oyunlar çevirecekler? Durum hiç iyi değil yani, ben size söyleyeyim. Allah bu milletin yardımcısı olsun. Selamlar Şemseddin Başak.